Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizde en çok sevilen oyun türlerinden olan araba ve yarış oyunları ile ilgili güzel bir video hazırladım. 10 tane mobil araba ve yarış oyunu seçtim ama her türden oyuna yer vermeye çalıştım. Yani online'ı da var, offline'ı da var, düşük boyutlusu da var, yüksek boyutlusu da var. Sonuna kadar izlerseniz eminim hoşunuza giden bir iki tane oyun bulabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve videoyu beğenip abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Hadi başlıyoruz. Hemen CarX Street ile başlayalım. Üst seviye bir oyun olmasına rağmen üst seviye sorunlar barındıran bir oyun. Bu dediğimi Android cihazlar dikkate alsın. Çünkü iPhone 10 ve üstü tüm modellerde sorunsuz oynanıyor. Eğer Android telefonunuz Snapdragon 888 Plus ve üstü bir chipset barındırmıyorsa bu oyuna şimdilik bulaşmayın. Ben bu kanaldaki gameplay videolarının neredeyse hepsini çektiğim Xiaomi Mi 10T telefonumla 60 FPS oynayamıyorum. Snapdragon 865 chipset ve 8 GB RAM var, siz düşünün. Düzgün çalışan bir emülatör de kuramadım. O yüzden şimdilik oyunu oynayabilecek telefonları olanlara öneriyorum. Ya da PC sürümü geldiğinde oradan oynarsınız. Wreckfest, üst seviye grafiklere ve araç çevre fiziklerine sahip bir oyun PC ve konsoldan mobile port edildi. Şimdiye kadar mobil oyunlar arasında gördüğüm en gerçekçi fiziklere sahip mobil araba ve yarış oyunu diyebilirim. Araçların kirlenmesinden aldıkları hasardan sonra oluşan görünüme, hatta virajı düzgün almaya kadar her şey oldukça iyi tasarlanmış. Çok oyunculu ve offline olarak oynanabiliyor. Özellikle kariyer modunu kesinlikle oynayın ve bitirmeye çalışın. Mutlaka eğlenirsiniz. Gamepad desteği de bulunduğu için dokunmatik ekran sevmeyenler uyumlu gamepad kullanabilirler. Son olarak kolay bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Oyunun yapay zekası oldukça iyi çalışıyor. Racing Legends ilk iki oyuna göre çok düşük boyuta çok daha düşük sistem gereksinimlerine sahip ama tabi doğal olarak kalite anlamında onların yanından bile geçemez. İnternetsiz olarak oynanan bir oyun, farklı tarzda yarışlar yapılabiliyor. Arabalarınızı özelleştirip daha iyilerini satın alabilirsiniz. Farklı mekanlarda, Tokyo sokaklarında, dağlarda, otobanlarda yarışmanız mümkün. Araç ve sürüş fizikleri daha arcade odaklı, haberiniz olsun. Orta seviye birçok cihaz modelinde rahatça çalışır. Nitro Nation World Tour, demo olarak yayınlanan drag türünde bir yarış oyunu. Kendi garajınızı ve atölyenizi kurup rakipleri geçmek için en iyi arabaları yapmaya çalışıyorsunuz. Bu tarz oyunlar genel yarış oyunlarına göre daha az seviliyor ama kesinlikle kötü olduklarından değil. Tamamen farklı bir tat. Amaç doğru zamanda gaza basmak ve doğru zamanda vitesi geçirmek. Motor güçlendikçe, yarışlar daha zor hale geldikçe geçişler ve galibiyet zorlaşıyor. Kesinlikle tam sürüme beklemeye değer, göz atmayı unutmayın. Drive Zone, CarX Street ayarında yine Rus yapımı online açık dünya oyunu ama henüz Google Play Store için yayınlanmadı. APK olarak indirmeniz gerekiyor. Neden yeni oyunlar listesine aldım? Çünkü son gelen güncellemesiyle oyuna güzel özellikler eklendi. Şu an aktif olarak oynanan Google Play Store'da yer alan Driving Zone oyunları ile karıştırmayın. Onlar ile bir alakası yok, haberiniz olsun. CarX Street fanboyları linçlemeden aralarındaki farkları anlatayım. CarX Street daha iyi, kabul, Ama bu oyunda geniş bir dünyaya, farklı etkinliklere ve Android açısından çok daha iyi bir optimizasyona sahip. Emülatör uyumluluğu da mevcut, yani tercih edebilirsiniz. Kart Rider Drift listemizin ilk 5 oyunundan çok daha farklı ve bir go-kart yarış oyunu. Nexon tarafından geliştirildi ve çapraz platform olarak online oynanıyor. Yani PC ve konsoldaki arkadaşlarınızla oynamanız mümkün. Birçok kişi performans sorunları yaşamış, ben yaşamadım. İnternet sorunları yaşamış, ben onu da yaşamadım. Ayrıca zaten oyun çıktığında, ön indirme olarak çıktığında herkes oyun açılmadı diye düşük puan vermiş. O yüzden ön yargılı olmayın ve eğlence odaklı bir yarış arıyorsanız bence mutlaka şans verin. Arcade odaklı bir oyun olmasına rağmen yüksek grafiklerde oynayacak bir telefonunuz varsa çok iyi bir görsel deneyim yaşayacağınızda eminim. Bu tarz oyunlarda en önemli şey yarışırken zamanlamadır. Buna dikkat ederek oynarsanız kesin zevk alırsınız. Static Shift Racing seri haline getirmek istediğim açık dünya mobil araba ve yarış oyunu. İnternet bağlantısı gerekiyor ama şimdilik online bir tarafı yok. Oyunun açık dünyasında yer alan drift, normal yarış ve farklı yarış modlarını tamamlayarak ilerliyorsunuz. Yeni arabalar alıp biriktirdiğiniz parayla modifiye yapabilirsiniz. Ben fiziklerini, grafiklerini sevdim. Oturup bitirip biraz stres atmalık harika bir tarafı var. Daha önce bir tane video hazırlamıştım. Yüksek ihtimal birkaç tane daha hazırlarım. En azından oynayanlar sizce seri halinde getirelim mi? Lütfen yorumlara yazın. True Speed listemizdeki Racing Legends'tan hallice bir oyun. Daha sorunsuz bir deneyim sunuyor ama oyunun dediği kadar ultra gerçekçi bir deneyim değil. Hikaye modunda oynayabilirsiniz, yani internetsiz olarak. Ayrıca farklı tasarımlarda yollar var. Mesela dağ yolları, normal otobanlar ve şehirler gibi. Galiba en önemli özelliği de 40'tan fazla arabanın bulunması. Genel amacımız ise oyunda yer alan 42 tane parkuru bitirmek. Yani bir oyunun sonunu görmek için oynamayı seviyorsanız kesinlikle memnun kalırsınız. Üstelik yüksek sistem gereksinimi de istemiyor. Orta seviye birçok telefon modelinde rahatça çalışır. Blast Motors ise diğer oyunlardan farklı olarak off-road üzerine kurulu ve çok oyunculu olarak oynanabiliyor. Tam gamepad desteği sayesinde daha rahat bir oyun deneyimi yaşamanız mümkün. 8 yıllık oyun geliştirme deneyimine sahip 2 kişi yapmış ve tekli başlangıç projeleriymiş. Yani bu oyun ile kendilerini finanse edebilirlerse daha iyi işler ortaya koyabilirler. Benim kendi deneyimlerim doğrultusunda eksikleri var ama oynanmaz bir oyun değil. Özellikle orta seviye modellerde rahat açılır. Çünkü sistem gereksinimleri yüksek değil. Diğer özelliklerine göz atacak olursak serbest sürüş açık dünya modu direkt gözüme çarpıyor. Çünkü yarış odaklı bir oyunda bu tarz arabamızla kafamıza göre takılabileceğimiz bir alan olması güzel. Tavsiye ederim, oynanabilir. Son oyuna geçmeden önce dostlar, beni ilk defa izliyorsanız mutlaka YouTube kanalıma göz atmanızı tavsiye ederim. 1000'den fazla mobil oyunlarla ilgili içerikler bulunuyor. Mobil oyunlarla ilgili shorts videoları, inceleme videoları, öneri, gameplay, hatta şu an izlediğiniz liste videoları gibi tonlarca video var. Aradığınız mobil oyunu bulabilirsiniz. Tabii ki eğlence garantili. Lafı daha fazla uzatmadan abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi son oyuna geçelim.
10. oyunumuz Hard Racing, Drift Legends ve JDM Racing oyunlarını geliştiren firma tarafından yapıldı. Oyun çok oyunculu veya tek oyunculu olarak oynanabiliyor ki bence bu güzel bir şey. Gerçekçi kontrol fiziklerinden bahsetmişler ama doğruyu söylemek gerekirse gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Kötü değil ama gerçekçi de değil. Ayrıca alışık olduğumuz modifiye seçenekleri ve yarış esnasında insanı gaza getiren müzikler falan da eklenmiş. Grafiksel anlamda tatmin edici değil ama oyunun kitlesinin geniş tutulması için daha basit bir grafik seçilmiş olduğunu da düşünüyorum. Oynanır mı? Neden olmasın? Sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim dostlar. Daha fazla mobil araba ve yarış oyunu görmek isterseniz beğen butonuna basmanız ve görüşlerinizi yorumlara yazmanız yeterli. Hemen ayrılmayın, size birkaç tane de video önereceğim. Onları da mutlaka izleyin. 50.000 aboneye özel videoları mesela çok iyi oldu. 85 tane açık dünya mobil oyunu derledim. 52 tane Türkçe hikayeli mobil oyuna yer verdim. 55 tane mobil hayatta kalma oyununu bile derledim. 45 tane de mobil MMORPG oyununu sizler için hazırladım dostlar. Ve bir tane eşimle soru cevap videosu da yaptım. Onu da izlemek isterseniz açıklamalar kısmına linklerini bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.